Merhaba, ben bugün yolculuk için çantamı hazırlayacağım. Hadi bana yardım edin. İlk olarak tabletimi koyacağım. Çantam da bu şekilde. Tablet tamam. Şimdi de okyanus ferahlığı kokusunu koyalım. Vücut spreyi. O da tamam. Şimdi tokamı koyayım. Unicornlu parfümüm. Deniz kızı Barbie. Denizde oynarız artık. Aynam. Uyku maskem. Siyah çizim tabletim. Işıklı kedi kulaklığım. Görüşürüz.